Videoya geçmeden önce üç Galatasaraylı kardeşlerimize forma çekilişi yapılacaktır. Katılım için videonun sonuna kadar izleyip yorumlara izledim yazıp videoya like atıp abone olmanız yeterlidir. bir Haziran'da sonuçlar açıklanacaktır. Fernando Muslera, hedefimize adım adım ilerliyoruz. Galatasaray'ın tecrübeli kalecisi Fernando Muslera, Ziraat Türkiye Kupası'nda Bodrum F K karşısında alınan galibiyetin ardından basın mensuplarına önemli açıklamalarda bulundu. Mücadeleyi ve takımın genel performansını değerlendiren Uruguaylı eldiven, takım arkadaşlarına, teknik ekibe ve taraftarlara teşekkür etti. Çok mutluyuz, her geçen maç daha da kenetleniyoruz. Mücadeleyi değerlendiren Muslera, bugün sahada çok disiplinli ve istekli bir Galatasaray vardı. Takım halinde büyük bir özveriyle oynadık. Gösterdiğimiz performanstan dolayı gerçekten çok mutluyuz. Sezon sonuna doğru yaklaşırken her maçın önemi daha da artıyor. Taraftarımız bizi her koşulda destekliyor, hem iç sahada hem deplasmanda müthiş bir atmosfer yaratıyorlar. Onlara minnettarız. Bu galibiyet sadece sahadaki on bir oyuncunun değil, tüm Galatasaray ailesinin zaferidir. Artık birkaç maçımız kaldı. Bu süreçte aynı kararlılıkla, aynı konsantrasyonla oynamak istiyoruz ifadelerini kullandı. Takım savunması olarak büyük bir iş başardık. Galatasaray'ın iç sahada üst üste beş maçta kalesini gole kapatmasının kırk yıl sonra bir ilk olduğunun hatırlatılması üzerine ise Muslera bu başarının sadece kendisine değil, tüm takıma ait olduğunu vurguladı. Bu gerçekten büyük bir gurur kaynağı. kırk yıl sonra böyle bir başarıya imza atmak kolay değil. Tabii ki kaleci olarak ben ön planda oluyorum ama bu tamamen bir takım başarısı. Defans hattımız, orta sahamız, hatta forvetlerimiz bile savunma anlamında büyük katkı veriyor. Takımlar bize karşı çoğunlukla kapalı oynadığı için sabırlı olup aynı zamanda savunma dengesini korumak çok önemli. Bugün geldiğimiz noktada savunma anlayışımızın meyvelerini alıyoruz. Her bir takım arkadaşımı ayrı ayrı tebrik ediyorum. Yeni hedefler ve rekorlar için çalışıyoruz. Son olarak Galatasaray'daki hedeflerinden ve motivasyon kaynaklarından bahseden deneyimli kaleci, bu forma altında her zaman daha fazlasını istiyoruz. Her galibiyet, her rekor bizim için bir sonraki adıma ilham oluyor. Kendi adıma, takım olarak yakaladığımız bu istikrarı sezon sonuna kadar sürdürmek ve elimizden geldiğince daha fazla rekor kırmak istiyoruz. Bu camiaya layık olmak için her gün daha çok çalışıyoruz, diyerek sözlerini tamamladı.